ULUBEY, Yeni Mahalle'de satılık yan yana iki parsel. Kuzey Emlak sunar. ULUBEY, Yeni Mahallenin tam ortasında olan satılık parsellerin tanıtımını izliyorsunuz. Ada 215, parsel 24, toplam 1944,83 metrekarenin tamamı. Hemen üst parsel olan Ada 215, parsel 25, toplam 7,64 3,6 metrekare alanın bölünerek 3821,83 kadarı. Toplam iki ayrı tapu olarak 5266,66 metrekare alanın tamamı satılıktır. Yol, su, elektrik sorunu yoktur. ULUBEY, merkeze 2 kilometre mesafede olup, Ordu merkeze 14 kilometre mesafededir. ULUBEY Hastanesi'ne 1 kilometre uzaklıktadır. Her sene fındık hasatı düzenli olarak alınmakta. Doğa ile iç içe bu fırsat portföyünü kaçırmayın. Kuzey Gayrimenkul tek yetkili satış ofisidir. Detaylı bilgi için bize ulaşın. Yatırım danışmanı Barış Özcan 0545 534 28 25. Ordu'nun en aktif ve en güvenilir emlak ofisi olmak için çalışıyoruz.